Bunu vatandaşa vermiyorsun değil mi? Yok. Yok. Nasıl? vermiyorsun tezgahta bu ya? Şimdi vereceksin sen bunu öyle mi? Şunu alır mısın abla? Al. Kardeşim bunların hepsine basacaksınız cezayı. Vatandaş, süsleme Vatandaş veriyorlar. süsleme değil bir şey yok. O, o göz boyama. O göz boyama. Ne yerse yesin ama aldığını alsın. Kalp olmayanların, vicdan olmayanların cezasını biz vereceğiz. Düzen değişti. Düzen değişti. Arkasıyla aynı oldu. Kaça satarsan sat. Kaça satarsan sat. Her pazarda Tamamı kontrol edildi. Arkası önü bir Bir öğleden önce, bir öğleden sonra. Gidiyoruz. Bir daha geldiğinde arkası bir öne bir istemiyorum ya onu söyleyeyim. Kapatma cezası kapatma cezası. Herkes buralı uyuyacak. Ön tarafta böyle bir şey var mı? Bakma şimdi. Bir bak ön tarafta böyle bir domates var mı? Yok. Ya arkaya başka koyuyorlar, öne başka koyuyorlar. Ya böyle bir ahlak olur mu ya? Kilo yazıyor değil mi orada? Kilo yazacak. Yarım diye bir şey yok. Evet. Heminden domates aldık, önünden büyükten arkadaş kadar çıkardı domates. Direkt şikayet kaldır. ediyorsunuz. Şunu göstereceksiniz onu gösterip de bunu vermeyecek. Sen bunu almak istiyorsan al. Ama bunu bilerek alsın. Böyle arkadan doldurum olmaz. Bu Müslümanlıkta da yok, insanlıkta da yok. Ucuz almak istiyorsa ona göre alır, pahalı almak istiyorsa ona göre alır. Ama görecek. Ne aldığını bilecek. Yarın diye bir şey yok kardeşim. Kaç o? Bütün vatandaş burada kalmıyor. Olmaz. Kilo yazacağız bunlara. Ölüğün arkası düzeldiği zaman her şey düzelir. Mümkün değil. Yani. Ya, mümkün mü değil göreceğiz. İnşallah. Aynı göreceğiz. Bey mi Yaman Bey mi Yaman göreceğiz.